Futbol camiasında Galatasaray kudurtucusu olarak bilinen Matteo Guendouzi'nin transferinden sonra Fenerbahçe'nin bu kez de Ademola Lookman'a gitmesi psikolojik hamle olarak değerlendiriliyor. iki bin yirmi birde Şampiyonlar Ligi'nde oynanan Galatasaray-Marsilya maçından kalma gerginliğin üzerine bu yazda Lazio ile gittiği Rams Park'ta sarı kırmızılı taraftarları kızdıran Fransız oyuncu psikolojik olarak da sarı kırmızılı taraftarlarla ciddi bir polemik yaşayacak gibi duruyor. Osimhen'i kıskançlığı mı var? Fenerbahçe'nin diğer hamlesi Lookman'da sadece üstün yeteneklerinin yanı sıra Victor Osimhen'i de psikolojik olarak etkilemek için yapılmış bir hamle gibi duruyor. İddialara göre Galatasaray'ın golcüsü kendisini Nijerya'nın en büyük futbolcusu olarak görüyor. Ancak milli takımda Lookman'ın daha çok sözü geçiyor. Hatta bu yüzden iki bin yirmi dörtte Lookman, Afrika'da yılın futbolcusu ödülünü alırken tek kutlamayan Osimhen'di. Son Mozambik maçında da Lookman'ın üzerine yürümesinin nedeni de buydu, Osimhen'i bitirecek hamle. İddialara göre Fenerbahçe yönetimi Guendouzi'yi inandığı yeteneklerinin yanı sıra Galatasaray taraftarıyla psikolojik savaşa girmesi için getirdi. Lookman'ı da yeteneklerinin yanı sıra Victor Osimhen'i psikolojik olarak etkilemesi için transfer etti. L O O K M A N I N bu sezon A S I S T I yok, bu sezon Lookman'ın performansı, maç on bir ilk on bir dokuz toplam oynanan dakika yedi yüz seksen altı gol iki gol beklentisi, x iki. altmış bir asist sıfır asist beklentisi, H, bir nokta dört sekiz topla buluşma otuz dört nokta beş yaratılan büyük şans dört kilit pas bir. altı başarılı top sürme bir nokta beş, yüzde elli üç, kazanılan toplam ikili mücadele iki nokta sekiz, yüzde kırk dört.